Açabilecek mi bu sene? Android on üç değiliz ya, açmıyor. Android on iki, on iki olduğumuz için. <laughs> Değil mi arkadaşlar yani? Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, uzun zamandır video çekmedim. Ee, video çekmememin anla, e, nedeni, ana nedeni tabii ki de e, yorum istedim. E, köy inceleme etiketlerinizi atmadınız. Ben de video çekmek istemedim. Olay bu.
Adama niye atmıyorsunuz mesaj ya?
İki tane yorum. on yorum, on yorum bekliyordum.
Yorum paylaşın, yorum, yorum. <laughs>
on yorum olsaydı şu anki videom inceleme videosu olacaktı.
Evet.
Ama hiçbir şekilde bir şey kaçırmadınız. İnceleme videosunu tekrardan söylüyorum. Bekliyorsanız direkt e, topluluk kısmımda e, yazdığım orada inceleme videosu açacağıma dair oraya bir etiket bırakırsanız on tane görürsem direkt videosunu çekeceğim.
Evet, bu arada Samet Özdemir Clash of Clans. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
İbrahim Aysan'a da tabii ki. Şurada aşağıda aşağıda bir yerlerde abone ol butonu var arkadaşlar.
Aşağıda değil ama işte. <laughs>
Beda, bedava, ücretsiz.
Neyse. Onu geçiyoruz. E, formaliteleri bırakıyoruz.
Artık
Asıl e, konumuza geçiyoruz.
konumuza geçiyoruz diyelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Ah. Bir. Arkadaşlar inat ettim. Bakın inat ettim. Duvarı bitirdim.
Abi bitmiş.
<laughs> İnat ettim ama.
Evet.
İki. Arkadaşlar hemen buraya geliyoruz dükkan bölümüne. Lig madalyası aldık. Tabi siz de lig yaparsanız neden olmasın ki lig madalyanız.
Tabii canım. Biz bu arada ligi dördüncü sırada bitirdik.
Evet. Ee, onu da söyle zaten.
Lig, video, lig videosu yakında video kanalında olacak.
İnşaat çekicini inşaat çekicini alıyorum. Tamam mı? Aldık mı?
Aldık gitti.
Kaldı iki yüz on dört. Burayı geçiyorum.
Geç gitsin.
Parmağımız ille gelecek o parmak. Çünkü bugün e, arkadaşlar farem yok. Mouse yani.
Hemen eli, eli sağa gidiyor.
Onun için
<laughs>
çekicimi direkt monolite vermeyi düşünüyorum. on dokuz gün bekleyemem. Zaten bir tane bir yeni bir silah olduğu için lafı uzatmadan direkt ikiye yerleştiriyorum.
Abi adam iki, iki yaptı adam ya.
Evet. Belediye binası bir gün on dört saat sonra yükselecek. Max olacak. Evet. Şimdi diyeceksiniz bana. Diğer madalyaları ne yapacaksın abi? Ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın burada neler var bak. Nerede la o? Heh.
Barınağımız.
Görüyorsunuz değil mi? Barınağını. Barınağını ne demek ya? Barınağı direkt beklemeden zaten ooo benim hayvanım kalkmış, benim haberim yok. Direkt direkt ha maninen videoda çıkıyor. <laughs> Direkt direkt hiç yaş, gözünün yaşına bakmıyoruz. altıncı seviyesine veriyoruz. beş olmuş arkadaşlar. Burada görüyorsunuz.
Adam altı yaptı ya.
<clears throat>
Adam altı yaptı, biz daha yeni açacağız.
Evet.
Allah.
Görüyorsunuz burada zehirli kertenkele ve anka kuşumuzu. Onlara direkt iki tane ama iki tane çekiç veremeyebilirim. İnşallah yılbaşında ödüller e, de inşaat kitabı ya da e, inşaat kitabıyla bitiyor değil mi?
Aynen öyle. Ya da her şey ya da her şeyin kitabı olabilir.
Yo. Ha.
İnşaat kitabı olabilir.
Evet evet inşaat kitabı.
Aynen.
İnşaat kitabıyla orayı bitirip yükseltmeyi de artık yavaş yavaş yükseltiriz. Bu ara da bu arada da kahramanlarım bitik.
Bak bak.
Görüyorsunuz. Duvarlarım bitik. Görüyorsunuz. Ee, diyeceksiniz neden yeni kuşatmaya vermedin abi, yükseltmeye? E, onu da bir zahmet sonra verelim. Ana e, silahlar, ağır silahlar. Peki bir inşaatçı boş abi, duvar yok. Ne yapacaksın o bir, bir inşaatçı? Neden boşta duruyor? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şu...
Evet, onu gönderebilirsem de.
<sighs>
Evet, devam et, devam et. Devam et.
Tamam, devam ediyorum. Ee, neden vermiyorum? Ee, çünkü e, yılbaşı güncellemesini bekliyorum. Yılbaşında tekrar duvar gelecek. yirmi beş adet. Devam edeceğim duvara. Ee, tabi bir günün mesela buradaki bir gün on dört saat. Bir gün on dört saat değil de on dört saat kalımı, on saat kalımı inşaatçımı dolduracağım ki o boşalsın. Boşalsın.
Bu da güzel. Bu da güzel.
Boşalsın olmadı. Boş olsun diyelim. Boş olsun.
Yani bitecek diyelim kısacası.
Bitecek.
Kısacası.
Kısaca bitecek diyelim. Başka da bir şey demeyelim artık yani.
Daha ne yapacaksın kardeşim?
Hiçbir şey.
Bitti.
Görüyorsunuz köylerim, köyümdeki ilerlemeyi. Son bir depom kaldı. O depoya da basacağım.
Evet.
O depodan sonra artık depo illeti görmek istemiyorum.
İnşallah.
Ondan sonra yolumuza bakıyoruz.
Devam.
Tabi videolar hızlı gelmesini istiyorsanız her iki kanaldan da
Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
beğenmeyi unutmayacaksınız. Ha, unutuyorsanız biz de video çekme isteği olmayıp biz de unutuyoruz. Siz hatırlatmanız lazım.
Aynen öyle.
Abi video ne zaman gelecek diye sizin bize söylememeniz gere-, gerekiyor.
Bir ara, bir ara hatırlatmıyor, hatırlatıyordunuz ama ne olduysa yine hatırlatmamaya başladınız.
Hmm.
Merak etmiyorsunuz demek ki.
Son video on yedi görüntüleme ama on dokuz görüntüleme beni üzdü şahsen.
Yani bu kardeşim iki yüz üç yüz görüntülemeleri alınca işte şimdi yüz yirmi altı aboneye çıkmış arkadaşlar.
Yani gelin siz video içeriği çıkartın.
altmış dört abonedeyim.
Hmm.
yüz yirmi altı abone. Ona göre izleyin yani. Başka ne diyeyim?
Noktayı koydun abim işte.
Baş, başka ne diyeyim?
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizde kalın.
Kimseye karışmayın.
Evet, Samet Özdemir, Clash of Clans ve İbrahim Aysan.
Kimseye karışmayın.
Arkadaşlar, önceki videoyu izlemediyseniz önceki videoyu da izleyin yani.
Hemen hemen hemen.
Bu videodan sonra tabii ki.